İlgi çekici metin ve grafikler kullanarak müşterilerinizde iyi bir izlenim bırakmak mı istiyorsunuz? Reklamlarınızın gösterilebileceği çeşitli web sitelerinden oluşan Google Görüntülü Reklam ağına göz attıkları sırada kullanıcıların ilgisini çekmek için resim reklamları kullanın. Bu videoda kendi web sitenizdeki içeriği temel alarak farklı boyutlarda resim reklamları hızlı bir şekilde nasıl oluşturabileceğinizi göstereceğiz. AdWords'ta oturum açtıktan sonra resim reklamınızı oluşturmak istediğiniz kampanyayı seçin. Resim reklamlar yalnızca görüntülü reklam ağında gösterilirler. Bu nedenle yalnızca görüntülü reklam ağı türünde bir kampanya seçtiğinizden emin olun. Reklamlar sekmesini seçin. Ardından resim reklamı tıklayın. Kurşun kalem simgesine tıklayın ve web sitenizin adresini girin. Reklam oluştur'u tıklayın. Web sitenizdeki resimleri tararız ve aralarından seçim yapabileceğiniz reklam fikirleri üretiriz. Reklam fikirlerini inceleme sayfasını aşağıya kaydırarak oluşturduğumuz reklam fikirlerini bulun. Tüm varyasyonları görüntüleye tıklayın. Şimdi reklamlarınızın tüm kullanılabilir resim boyutlarında ön izlemesini yapabilirsiniz. Reklamlarınız yönergelerimize uygun olarak boyutlandırılır ve biçimlendirilirler. Reklam içeriğinizi düzgün göstermeyen tüm boyutlara ait onay kutularının işaretlerini kaldırın ve ardından Tamam'ı tıklayın. Reklamınızı kaydetmek istediğiniz reklam grubunu seçmeyi unutmayın. Reklamınızı düzenlemek istiyorsanız fikirleri güncelleyi tıklayın. Son olarak işlemi tamamladığınızda Kaydet'i tıklayın. Artık farklı boyutlarda resim reklamı oluşturmayı öğrendiğinize göre kendi resim reklamınızı oluşturmak için AdWords'ta oturum açabilirsiniz. Reklam biçimleri hakkında daha fazla bilgi için AdWords Yardım Merkezi'ni ziyaret edin.